Söyleyeceğim ha?
French. Bu konuda bir şeyler yapacak mısın dostum?
Lanet olsun hayvan herif.
Yani. Durun, yapmayın, ayrılın. Bırak onu. Dışarıda devam edin. Çıkın dışarı.
Kes sesini geri zekalı, sana ne? Sen ne karışıyorsun?
Bana bak. Birbirinize istediğiniz kadar vurun ama bunu dışarıda yapın. Burada dövüşmenizse beni ilgilendirir.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
French, sakın yapma.
Pekala. Sakin ol, tamam mı? Onu görüyor musun? Şu adamı gördün mü? Adı Irwin ve benim patronum. Bana talimat veriyor ve sizin gibileri dışarı çıkarmamı istiyor. Son haftalarda başıma gelmeyen kalmadı ve buraya ciddi zarar verdim. Bunların tekrar etmeyeceği konusunda ona söz verdim ve yeni bir sayfa açtık o yüzden. Hemen dışarı çıkın ve bırakın da kahvaltımı bitireyim. Anlaştık mı?
Şu yumuşak İngiliz'i dışarı alalım mı çocuklara? Ne dersiniz? Yüz sene önce olduğu gibi.
iki yüz elli sene demek istedin herhalde. Ama o zamanmış o. Hem zaten o da çok adil bir dövüş değilmiş galiba, öyle değil mi?
Sizinle bizim aramızdaymış ve sizi Atlantik'in ta öbür tarafına göndermişiz.
Aa, yo yo öyle değil.
Ağlayarak eve gitmişsiniz. Kraliçenizin kollarına.
Yo pek öyle değil. Kraliçe değil dostum, kral demek istedin herhalde. Kral üçüncü George, sizin bunu bilmediğinizin farkındayım zaten. Hayatınız boyunca tek bir kitap bile okumadığınıza eminim. İzin verin sizi biraz eğiteyim ihtiyar Yankiler. İspanyol, Fransız ve aa, bir de Hollandalılardan yardım aldınız. Evet, haklısın, atılmış olabiliriz ama şans bizim çocukların yanında değildi. Aynen şu anda benim yanımda olmadığı gibi ama ben şanslı olduğuma inanıyorum. Kral George'un her zaman söylediği gibi. Gel de al çok istiyorsan.
Şimdi eğil French'i.
Sağ ol dostum.
Bak ne diyeceğim, sende iş var. Hala iyisin. Mua.
Ne var be?
Öldün sanıyordum.
Bittin sanıyordum. İnan bana ben bittim. Uzun hikaye. Sonra anlatırım.
Dışarıda devam et French. Yeter.
Burayı çok seviyorum.
Ha. Bunu yapma lütfen. Bu işe çok ihtiyacım var. Çalışmam lazım dostum.
Ben de senin yaptıkların yüzünden her hafta mekanımı elden geçirmek istemiyorum. Dinle. Mobilyaların yenilenme masrafını ve içtiklerini düşünce hesabına seksen papel düşüyor dostum. İyi şanslar.
Ha, seksen papel ha? Oldu. Sana da bol şans. Bakalım buraya gelen çöpleri temizleyecek başka birini bulacak mısın? Burası çöplük gibi.
<clears throat> İşler senin için ne kadar da iyi gidiyormuş dostum. Ama ben yine de çok mutluyum. Ciddiyim. Nasıl olsa bir şey kazanmıyorduk. Kahvaltı etmek istiyorsan şu yan taraftaki yere gidebiliriz.
Sen mi ısmarlıyorsun?
Artık işin olmadığına göre neden olmasın? Hadi Frenchie.